Kanal 25 ekranlarından hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. Yakutiye Belediye Başkanı Ali Korkut Kanal 25'e özel açıklamalarda bulundu. Başkan Korkut kentsel dönüşüm çalışmaları hakkında bilgiler verirken vatandaşların kentsel dönüşüm noktasında kendilerine ciddi manada destek verdiklerini ifade etti. Başkan Korkut ayrıca tarihi eserlerin gün yüzüne çıkarılması için de çabalarının devam edeceğini açıkladı. Yakutiye Belediye Başkanı Ali Korkut, kentsel dönüşüm çalışmalarında çoğu vatandaşlardan destek gördüklerini ve özellikle tarihi eserlerin gün yüzüne çıkarılması noktasında çok kararlı olduklarını söyledi. Konu hakkında Kanal 25'e açıklamalarda bulunan Başkan Ali Korkut, en sorunlu bölge olan Yakutiye'de halkı sevindiren çalışmalara imza attıklarını belirtti.
Hacı Cuma, Taş Mescit ve Narmanlı Mahallesi'nde çok ciddi yıkımlar devam ediyor. Ve bu sene itibariyle yaklaşık 58 dönümlük alanda kentsel dönüşümümüzü tamamlayacağız. Ve orada da güzel bir yapılaşmayla, sosyal donatıları olan bir yapılaşmayla orayı gün yüzüne çıkaracağız Allah izin verirse. Ve büyük bir hedefimiz olan Üç Kümbetler'de de şu an itibariyle ciddi bir kentsel dönüşüm çalışmalarımız var. Buralarda da yıkım faaliyetleri devam ediyor. Bu faaliyetleri devam ettirdikten sonra kışın burayla ilgili olarak bizimle irtibata geçmeyen ve kentsel dönüşüm kararımızla ilgili yapmış olduğumuz ilgili şahıslara, tebliğlere cevap vermeyen vatandaşlarımızı da mahkeme kanalıyla halletmeye gayret edeceğiz. Ayrıyeten Muratpaşa Hamamı ve Camisi ile ilgili bir çalışmamız var. Orada iki evin istimlak bedellerini ödedik, aldık. Yıkım faaliyetleri devam edecek. Orada da cami ile şeyi tamamen bitirmiş olacak. Tabii ki yani kamulaştırmada bir var. Vatandaş buna ilgi gösteriyor, alaka gösteriyor, geliyor, veriyor. Bir de var bazı avukatlarımız devreye giriyorlar. Buradan şunu yaparız, bunu ederiz gibi vatandaşımızın aklını çeliyorlar. Halbuki mahkeme sonucunda da bu fiyatların %80'i 90'ı da düşüyor. Şimdi o Enti'nin orada çiçekçilerin olduğu kısım, Ve o pembe bina şu an itibariyle onların da şeyler hemen hemen tamamlanmak üzere. 18'inde mahkemeleri var. 18'inde mahkemelerinden sonra da oralar yıkılacak. Şehirde ciddi bir yıkım ve yapım çalışmalarımız da devam ediyor. Büyükşehir Belediye'mize ait. Onlar da güzel çalışmalar içerisinde devam ettiriyorlar bu çalışmaları. İnşallah daha güzel olacak Erzurum.
Sayın seyirciler, hayvan otlatma tartışması sonucu çıkan kavgada iki kişiyi öldürdüğü iddiasıyla yargılanan sanığa 31 yıl 8 ay hapis cezası verildi. Erzurum'da hayvan otlatma tartışması sonucu çıkan kavgada iki kişiyi öldürdüğü iddiasıyla yargılanan sanık 31 yıl 8 ay hapis cezasına çarptırıldı. Erzurum 1. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki davanın karar duruşmasında tutuklu müdahil sanık Oğuz ve Hüseyin Çakal ile mağdur yakınları hazır bulundu. Cumhuriyet Savcısı Sacit Savaşçı mahkemeye sunduğu esas hakkındaki mütalasında olay yerinde uzaktan akraba olan müdahil sanık Oğuz Çakal'la Hüseyin Çakal arasında yaylada hayvan otlatma ve otların paylaşımı dolayısıyla tartışma yaşandığını, tartışmada Oğuz ve Hüseyin Çakal'ın birbirlerine ateş ettiklerini belirtti. Savaşçı bu sırada Hüseyin Çakal'ın çocukları Gökhan ve Oktay'ın ellerinde bulunan sopalarla üzerine doğru geldiklerini, Oğuz Çakal'ın açtığı ateş sonucu hayatını kaybettiğini ifade ederek bu nedenle sanığın Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddeleri uyarınca cezalandırılmasını talep etti. Sanık Oğuz Çakal esas hakkındaki mütalaya karşı yaptığı savunmada müdahil sanık Hüseyin Çakal'ın her şey ortadayken inkar etmeye çalıştığını, en az kendisi kadar onun da suçlu olduğunu savundu. Avukat savunmalarını dinleyen mahkeme heyeti müdahil sanık Oğuz Çakal'ı Gökhan ve Oktay Çakal'a yönelik kasten adam öldürme suçundan 31 yıl 8 ay hapis cezasına çarptırdı. Heyet ayrıca müdahil sanık Hüseyin Çakal'a da Oğuz Çakal'a yönelik kasten adam öldürmeye teşebbüs suçundan 5 yıl hapis cezası verdi. Geçelim sağlıkla ilgili haberimize sevgili izleyiciler. Yeni bir düzenleme geliyor ve bu kapsamda artık SGK ile hastaneler arasındaki ek ücretler ortaya çıktı. Son düzenlemeyle sigortalının özel hastanelerde veya vakıf üniversitelerinde tedavi ve ameliyat için ödeyeceği fark ücretleri de değişti. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun son düzenlemeleriyle sigortalının özel hastanelerde ve vakıf üniversitelerinde tedavi ve ameliyatlar için ödeyeceği fark ücretleri değişti.
Her işlem için artık farklı farklı ilave ücretler ödenecek. SGK'nın anlaşmalı olduğu kurumlarda da yeni hesaba geçildi. Sosyal Güvenlik Kurumu ile sözleşmeli vakıf üniversiteleri ile özel hastaneler SGK'nın kendilerine ödediği sağlık hizmetleri bedelinin en az %200'üne kadar ilave ücret alabiliyorlar. SGK bir tedavi için 100 lira öderim diyorsa hastane en fazla 200 liraya kadar ilave ücret isteyebilir veya hiç almaz. Sosyal Güvenlik Kurumu ile sözleşmeli vakıf üniversiteleri ile özel sağlık kurum ve kuruluşları SGK'nın bu kuruluşlara ödediği sağlık hizmetleri bedelinin en fazla %200'üne kadar kişilerden ilave ücret alabilirler. Yani SGK bir tedavi için sağlık kuruluşuna 100 lira öderim diyorsa hastane de hastadan ayrıca %200'e kadar yani 200 TL'ye kadar ilave ücret isteyebilir. İsterse hiç almaz. Başkaca bir tedavi yoksa hastane sizden en fazla 1665,58 lira ilave ücret isteyebilir. Hastane bu tutarın altında para ister, buna engel yok. SGK'nın verdiği 832,79 TL ise sizden ayrıca isteyemezler. O parayı hastaneye SGK sizin adınıza ödüyor. Evet, görünen o ki sağlık alanında vatandaş iyice sıkıntı çekecek ek ücretler konusunda sevgili izleyiciler. Erzurum'da bir iş merkezinden elektronik eşya çalan 3 hırsızlık şüphelisi polisin kovalaması sonucu yakayı ele verdi. Erzurum'da iş merkezinden elektronik eşya çalan 3 hırsızlık şüphelisi polisin kovalaması sonucu yakalandı. Alınan bilgiye göre Yakutiye İş Merkezi'nin camlarını kırarak içeri giren ve iş yerlerinden elektronik eşya çalan 5 şüpheli devreye gezen polisler tarafından fark edildi. Polisin dur ikazına karşı kaçan 5 şüpheliden 3'ü yaşanan kovalamacanın ardından yakalanarak gözaltına alındı. Bir adet laptop ele geçirildi. Kaçan 2 firari şüphelinin yakalanması için de çalışmalar sürdürülüyor. Yine emniyetle alakalı bir haber. Şehirler arası otobüs terminalinde durumundan şüphelenilen kişinin valizinden 27 kilo 200 gram esrar ele geçirildi. Zanlı çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Şehirler arası otobüs terminalinde durumundan şüphelenilen kişinin valizinde 27 kilo 200 gram esrar ele geçirildi. Zanlı tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri şehirler arası otobüs terminalinde yaptıkları uygulamada durumundan şüphelendikleri FB'nin üzerini ve valizini aradı. Valizde naylon poşetlere sarılı 27 kilo 200 gram toz esrar ele geçiren ekipler FB'yi gözaltına aldı. Zanlı emniyetteki işlemlerinin ardından sevk edildiği mahkemece tutuklandı.
Yakutiye Ziraat Odası Başkanı Mücahit Harmandar, Erzurum'da süt konusunda büyük sıkıntılar oluştuğunu söyledi. Tarım ve hayvancılıkta yaşanan sorunlar karşısında gerek çiftçilerin gerekse üreticilerin büyük zorluklar çektiğini belirten Yakutiye Ziraat Odası Başkanı Mücahit Harmandar, özellikle süt konusunda sorunların fazla olduğunu açıkladı.
Veya hayvancılık genelde gelirlerimiz bunlar. Sütte şu anda Erzurum'da büyük sıkıntılar var. Sıkıntılar da şöyle, Erzurum'daki bizim mera otlatması olduğu için hayvanların %80'i meralardan faydalanıyor. Bu aylarda da artık mera bitiyor. Ahırlara aldığımız zaman da merada bir şey ot yok. İçeride de düzgün besleyemiyoruz. Sıkıntılar başta buradan geliyor. En önemlisi de hayvanlarda bizde münevveleli bir doğum yok. Doğumu bir defa her aya bölmemiz lazım. Burada süt sektöründe en büyük etken bu. Hayvanlarımız münevveleli doğum yapması lazım. Biz de bölgede hayvanlarımız genellikle 3. ay, 4. ay, 5. ayda doğum yapıyor. Ondan sonraki 4 ay içerisinde süt bollanıyor. Bu arada süt sektörüyle uğraşan arkadaşlarımız da sütü hemen bol olduğu için fiyatları düşürüyorlar. Burada üretici de zarar ediyor. Bu işletmeler de zarar ediyor aslında. Niçin zarar ediyor? 12 ay devamlı çalışması lazım fabrikanın. Fabrika 5 ay 6 ay iyi çalışıyor. Ondan sonra süt bulamıyor onlar. Şu anda süt fiyatları artmış. 1300 lira, 1400 lira. Ama üreticinin elinde süt yok. Ne verecek? Önceden veriyordu 100 kilo, şimdi 10 kiloya düşmüş. Bundan fabrikada çalışmaz. Biz de böyle fabrikayla üreticiler birbirlerinin arasında kim nereden nasıl kar edecek onun peşinde koşuyorlar. Aslında biz münevveleli hayvanlarımıza doğum yaptırmamız lazım. Örnek veriyorum. 10 tane hayvanımız varsa 5 tanesi o 5. ayda doğacak, 5 tanesi 10. ayda doğması lazım. Eğer öyle yaparsak sütü her aya bölmüş oluruz ve de sütte de herkes para kazanmış olur.
Karayolları 12. Bölge Müdürü Turgut Aydın bugün basın mensuplarının karşısına çıktı. Turgut Aydın 455 kilometre asfaltlama çalışmaları yaptıklarını belirtirken terör olaylarından dolayı da bazı yollarda çalışmaların yarıda bırakıldığını ifade etti. Nere bu yollar? Tekman Karaçoban yolu yarıda kaldı.
Karayolları 12. Bölge Müdürü Turgut Aydın yaptıkları çalışmalar hakkında ekibimize bilgiler verdi. Aydın, kış sezonu öncesi kurum olarak iyi bir çalışma sezonu geçirdiklerini belirterek bölge olarak şehirler arası yollarda 455 kilometre asfaltlama çalışması gerçekleştirdiklerini, ayrıca 18 kilometrelik Tekman Karaçoban ilçeleri arasında terör nedeniyle çalışmaların yarıda bırakıldığını ifade etti.
Bölünmüş yollarla ilgili size bilgiler vereyim. Bölgemizde 2003 ile 2013 arasında, yani 10 yıllık bir sürede 778 kilometre bölünmüş yol yapılmıştı. Geçen yılki çalışmalarla beraber bu 842 kilometreye ulaştı. Bu yıl 2014 yılında biz sene başında 31 kilometre bölünmüş yol hedefimiz vardı Erzurum bölge olarak. Bunun şu an itibariyle 27 kilometresini gerçekleştirmiş olduk. Bunlar Erzurum Aşkale Ayrım İspir yolu. Bu sene 16 kilometre yaptık. Hedefimiz 19'du ama 16 kilometreyi bitirebildik. Maden Köprübaşı İspir yolunda 4 kilometre hedefimiz vardı. 2 kilometresini tamamladık. Aksu Kapı, Oltu, Göle yol ayrımında 3 kilometre hedeflemiştik. 3'ünü tamamladık. 2014 yılında Erzurum, İspir, İkizdere aksında toplam 18 kilometre Binder seviyesinde tamamladık. Trafiğe açtık. Yine Erzurum Çat yolunda bugünlerde geçtiyseniz 4 kilometre yolu bitirdik. Bugün itibariyle de çizgilerini atıyoruz. Aksu Kapı'da bir köprülü kavşak projemiz var. Çalışmalarımıza başladık. Köprü çalışmaları devam ediyor. Oltu çevre yolunda, Oltu'da çevre yolumuz var. Yaklaşık 7 kilometrenin kazı dolgu çalışmalarına girdik. Bunun 3 kilometresini bitirme aşamasına getirdik. Tekman Hacı Ömer arasında 3 kilometre, Karayazı Göksu arasında Karayazı Göksu Karaçoban'da da 10 kilometre, Hınıs Varto ayrım Aktuzla yolunda da 9 kilometre yol yaptık. Burada hedefimizde şaşma noktası şu oldu. Erzurum Tekman Hacı Ömer arasında bir iki tane bugünlerde olan sıkıntılı konulardan dolayı 18 kilometrelik kesimde ne yazık ki çalıştırılmadık, çalışamadık. Yoksa bizim hedefimiz 49 kilometreydi. Bu 49 kilometreyi de bitirebiliyorduk. Ama 18 kilometrelik kesimde bazı sıkıntılı konular nedeniyle çalışamadı, müteahhitlerimizi çalıştırmadılar açıkçası.
Hangi kesimlerdi bunlar?
Bunlar Tekman Hacı Ömer, Tekman Gökoğlan.
Yakutiye Belediyesi Evlendirme Dairesi 4 yılda 5000 çifte nikah kıydı. Yakutiye Belediyesi Evlendirme Dairesi nikah kıyımında adeta rekora doğru gidiyor. Günler öncesinden randevu alıp nikah işlemlerini tamamlayan çiftler evlendirme memurluğunda evet diyerek hayatlarını birleştiren imzayı atıyor. Bu mutluluğa ortak olan ve çiftlerin nikahlarını kıyan Yakutiye Belediyesi Evlendirme Dairesi Memuru Mensur Akdemir, diğer yıllara nazaran bu yıl daha çok çifti nikahla kavuşturduğunu söyledi. Akdemir, özel günlerdeki talepler diğer günlere nazaran daha çok oluyor. Ayrıca biz salonumuzdan dolayı da çok tercih ediliyoruz. Çalışma prensiplerimiz daha kaliteli. İnsanların isteği bizim için çok çok önemli. Sevgililer gününde de, anneler gününde de, kısaca tüm özel günlerde insanların mutluluğuna ortak olmak için elimizden gelen her çabayı sarf ediyoruz dedi. Akdemir ayrıca son 4 yılda 5000 çiftin nikahını da kıyarak önemli bir başarıya imza attıklarını açıkladı.
2010'da 1150 adet nikah akdi gerçekleştirdik. 2011'de bir 50 adet daha fazla, 1200. 2012'de 1250. İşte böyle çıkıyor rakamlar. Bu sene 2013'te de 1300. Bu sene de herhalde 1350 civarında.
Toplam.
2014 yılında toplamı şu anda 1150. 1150. 200 tane daha olur sanırız. Yani 1350 tane daha nikah olur şeyindeyiz. Diyoruz ki Allah yardımcılar olsun. İnşallah yolu. Evlilik biliyorsunuz çok kutsal bir müessese. Onu çok iyi analiz edip ondan sonra evliliğe karar vermek lazım. İlginç dediğimiz çifte minarelerin orada bir nikah akdi gerçekleştirdik.
İsim vermeden.
Orada hem çiftler mutluydu hem de ben mutluydum. Yani tarihin gölgesinde bir nikah akdi yaptık. Dolayısıyla beni ziyadesiyle çok memnun etti. Yani oradaki o insanların gözlerinde de o mutluluğu gördüm. Bunun akabinde yurt dışından gelen turistler, yani Almanya'dan, İngiltere'den veya diğer yerlerden gelen turistler bile böyle ağzı açık izlediler, hayret ettiler ve de alkışladılar sonuçta. Ben ondan çok memnun oldum ziyadesiyle. Yani o nikah akdi beni çok etkiledi. Oradaki insanların gözlerinden de okunuyordu. Yani biz bu evliliği yürüteceğiz, biz bu evliliğin sonunda çok iyi olacağız ifadesi kullanıyordular.
Geçelim spor haberlerine. Erzurum'un voleybolda 1. Lig'de temsilcisi Palandöken Belediyespor voleybol takımı hafta sonu lig mücadelesinde güçlü rakibi Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Palandöken Belediyesi Spor Kulübü Başkanı Zafer Bülent Engin, kulüp yönetimi, takım antrenörü ve sporcular Vali Ahmet Altıparmak'ı makamında ziyaret ettiler. Kulüp Başkanı Engin, takımın 2014-2015 sezonunda 1. Lige çıkışı konusunda Vali Altıparmak'a bilgiler verirken, sezon başında istenmeyen sakatlıklar yüzünden beklenen performansı sergileyemediklerini söyledi. Hafta sonu oynayacakları zorlu mücadelede güçlü rakipleri Fenerbahçe'ye karşı sakatlanan sporcuların da takımdaki yerini almasıyla birlikte tam kadro çıkacaklarını belirten Başkan Engin, Vali Altıparmak'ı da maça davet ettiklerini açıkladı. Takımın ligde kalıcı olması için altyapıya önem verdiklerini belirten Palandöken Belediyesi Spor Kulübü Başkanı Zafer Bülent Engin, Palvol isimli voleybol okulu kurduklarını, ilk ve ortaokullarda okul beden eğitimi öğretmenlerinden voleybol takımı kurmaları noktasında Vali Altıparmak'tan destek beklediklerini söyledi. Ziyaretin kendilerini sevindirdiğini belirten Erzurum Valisi Doktor Ahmet Altıparmak da bu kadar yol kat edip başarılar elde ederek 1. Lige yükselen bu takımın ligde kalması gerektiğini söyledi. Takımın başarısı konusunda kendilerine gerekli desteği vereceklerini belirten Vali Altıparmak, diğer spor dallarına göre voleybol ve basketbolda heyecanın her an yaşanmasının ayrı bir zevk olduğunu belirtti. Sevgili izleyiciler, Atasporumuz Cirit'e geçiyoruz. Yarın start alacak olan Büyükşehir Belediyesi Cirit Şöleni'nin fikstürü çekildi. Turnuvaya 8 takım katılıyor. Ciritçilere para ödülünün yanı sıra her kulübe ikişer ton arpa yardımı da yapılacak. Büyükşehir Belediyesi tarafından ilk kez düzenlenecek olan Cirit turnuvası yarın başlayacak. Cirit Şöleni için fikstür çekimi yapıldı. Fikstür çekilişine 8 takım katıldı. 2014 yılında il birinciliğinde birinci olan takımlar fikstüre seri başı olarak katılırken ikinci olan takımlarla eşleşme yapıldı. Eleme usulüne göre oynanacak olan maçlar yarın start alacak ve pazar günü turnuvanın şampiyonu belli olacak. Büyükşehir Belediyesi Spor ve Kültür Daire Başkanlığı Spor Müdürü Muzaffer Şahin, Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in destekleriyle Erzurum'da 20 Cirit Kulübü'ne ikişer ton arpa yardımında bulunacaklarının altını çizerek turnuvada dereceye giren takımlardan birinciye 10.000 TL, ikinciye 7.500 TL, üçüncüye 3.500 TL, dördüncüye de 3.500 TL mansiyon ödülü verileceğini söyledi Şahin. Ayrıca Erzurum'daki tüm cirit takımlarına da 2.500 TL maddi yardımda bulunacaklarını ifade etti.
Geçelim Büyükşehir Belediyespor hafta sonu Kahramanmaraş deplasmanında puan arayacak olan Mavi Beyaz takım hazırlıklarını bu doğrultuda devam ettiriyor. Pazar günü deplasmanda oynayacağı Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyespor maçı hazırlıklarını sürdüren Büyükşehir Belediye Erzurumspor'da hazırlıklar yoğun bir tempoda sürüyor. Pazar günü oynayacağı Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyespor maçına yoğun tempoda bilenen Büyükşehir Belediye Erzurumspor'da teknik direktör Taşkın Güngör oyuncularının beynini yıkıyor. Tecrübeli teknik adam, Kahramanmaraş'ta zorlu ve kritik bir karşılaşma oynayacağız. Hepinizde %100 performans bekliyorum dedi. Mavi beyazlı futbolcularsa zorlu deplasmanda başarılı olmak için ellerinden geleni yapacaklarını belirterek 3 puanla Erzurum'a dönmek istediklerini vurguladılar. Futbolcular, lig uzun bir maraton ve daha önümüzde çok maç var. Biz zirve için mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Taraftarlarımız bize inanmış ve büyük destek veriyorlar. Taraftarlarımızı şampiyonluk sevinci yaşatmak için elimizden ne geliyorsa yapacağız dediler. Kanal 25 Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızda olduk. Yayında, yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu bir gece diliyorum. Hoşçakalın.